Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Metehan'la beraber, Metehan'ın Hulk'uyla beraber alışverişe geldik. Değil mi Metehan?
Evet.
Ne yapacağız bugün? Neler alacağız?
Bak be.
Abur cubur günü, değil mi?
Evet, evet.
Metehan'a bol bol abur cubur alacağız bugün. Hulk'a da alacak mısın Metehan?
Evet.
Bakayım bir Hulk'unu gösterir misin bize?
No.
Hulk'unu gösterir misin bize?
No.
Oo, çok güzelmiş Hulk'un ya. Tatlını mı yemek istiyorsun? Buyurun.
Saçlama.
Evet, afiyet olsun. Şimdi biz Metehan'la beraber, Metehan ve Hulk'la beraber alışveriş yapacağız. Hadi gidelim bakalım Metehan.
Yapma. Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Metehan'la abur cubur bölümünden mavi renk yapıyoruz. Bugün günlerden mavi.
Ama bana.
Hayır, o rengi alamayız. Mavi renk alacağız Metehan. Mavi renk olan her şeyden alabiliriz.
Bana bu.
Anneciğim o ağacı o zaman kırmızı renk yapalım mı? Kırmızı renk olsun o zaman.
Bu.
O kırmızı çünkü. Kırmızı mı olsun, mavi mi olsun, yeşil mi olsun? Seç bakalım. Hangi renk yapalım bugün?
Bu. Bu.
Kırmızı mı?
Bu.
O zaman kırmızı renk olan bütün abur cuburları alıyoruz. Anlaştık mı?
Ana.
Hadi bakalım, koy bakalım onu yerine. Aferin sana. Kırmızı renk başka neler varmış? Gel şöyle bakalım.
Ne var mı?
Ahmet'e bu tarafa da bakalım. Bak bu tarafta abur cuburların bölümü. O yeşil, gel buraya. Şimdi kırmızılara bakacağız. Gel. Burada kırmızı bir şey gördüm Metehan. Bak bakalım.
Anne bu.
Hayır, o siyah. Kırmızı. Metehan bak, bu kırmızı.
Am bu ne?
Hayır, o da siyah. Tek renkte kalıyoruz. Metehan bak.
Sorun.
Metehan burada ne buldum? Bak kırmızı. Onu bırakıyorsun. Hayır Metehan. Metehan e, rengi vazgeçti. Canı hangisini isterse onu almaya karar vermiş. Hangi renk alıyoruz Metehan? Başka gel bakalım.
Başka?
Ama sana dedik ki kırmızı renk alacağız.
Ne?
Önce mavi diye anlaşmıştık. Şimdi kırmızıya geçtik. Kırmızı, kırmızı renkleri alıyoruz. Kırmızı. Başka Metehan şurada kırmızı gördüm. Bak bak bak, bunlar kırmızı. Hadi kırmızı renk alalım. O da kırmızı, alabilirsin. Evet.
Bundan da.
Evet, ondan da al bakalım. Başka kırmızı neler varmış acaba? Aa Mete, toy box'ları buldum. Koş, kırmızı toy box'lar.
Toplar.
Burada sağ tarafa bak bakayım, kırmızı ne var, gel.
Ne var?
Kırmızı.
Toplar.
Hayır, o kırmızı mı o? Evet, kırmızıymış. Kırmızıyı alıyoruz. Yeşili bırakıyoruz. Hayır. Hayır, bunu bırakıyoruz. Yeşili de bırak. Kırmızı renk alacağız. Bugün renk kırmızı mı? Gel. Annem onu koy yerine.
Bak anne.
Efendim.
Başta yok bundan.
Tamam, yeşili bırakıyoruz. Sadece kırmızı bir tane. Yeşili bırak. Altta bak. Bak annecik. Şunu alıyoruz sadece. Tamam mı?
Bak.
Bir de bundan alıyoruz. Bu da kırmızı.
Bu.
Evet, kırmızı. O yeşili bırakır mısın?
Yani.
Metehan neden ama renkleri karıştırıyorsun? Biz bugün kırmızı günü yaptık. Metehan istediği rengi alıyormuş arkadaşlar. Koy bakalım onu da.
Bak toplar burada.
Evet, gel bakalım Metehan. Petitolar var orada. Gel bakalım.
Anne burada bak.
Gel bakalım.
Bak. Bak burada.
Neyi buldun? Ne buldun?
Bak.
Oo, Ozmo.
Asma bu bak.
Evet, al bakalım Ozmo.
Asma bu.
Evet, onu mu aldın?
Evet, bunu aldım bak.
Aferin sana. Başka?
Başka ne var?
Başka ne varmış?
Başka ne var? Başka ne var? Şöyle. Evet.
Bilmem, başka ne varmış? Gel şu tarafa da bakalım.
Başka ne? Aa, bak anne.
Ne buldun?
Bak.
Aa, Spider-Man.
Buna.
Evet, alabilirsin onu da. Gel bakalım şu tarafa bakalım mı? Gel bakalım şu tarafa bakıyoruz. Hangi rengi aldın? Bunu mu aldın?
Evet.
Aa, örümcek adam mı? Süpermen.
Evet.
Süpermen. Aferin sana. Gel bakalım şu tarafa bakalım bak. Gel. Gel bakalım bak burada abur cuburlar varmış gel. Gel bakalım buradan neler alacaksın. Bak şu tarafa bak, arkana bak. Petitolar. Ne gördün Metehan?
Dur bunu.
Toy box. Evet, alabilirsin. Aferin sana, gel bakalım.
Ya, bu.